Hepinize merhaba arkadaşlarım. İşte bugün e, bugün ikinci oyun oynuyoruz. Aa, selamünaleyküm.
Linga. Şu anki canavar sesi algılayabiliyor.
Bana ne?
Ee, ıslık çalarak, ıslık çalarak uzakta olduğunuzu anlayabilirsiniz.
Ulan. Bak.
<laughs>
Takip edersen olacak.
Ee, canavar geldiğinde, canavar geldiğinde
Oğlum bir şey diyeceğim, sesler uzaklaşıyor.
He.
yiyeceklerle, içeceklerle.
Canavar geliyor. <laughs>
<laughs>
Canavar geldiğinde buraya saklanacaksınız, tamam mı?
Ben buldum, ben buldum, git, ben buldum, git.
Koşmayın, e, staminanız var. Tuna fazla koşma Tuna.
Evet.
O kim ya?
Staminanız var.
Tamam. <laughs>
Kaset toplayacak mıyız?
Evet.
Tamam, toplayacağız. on iki tane kaset toplayacağız arkadaşlar.
Tamam.
Tamam koşmayın koşmayın koşmayın. Stamina var.
Stamina nerede kanka, ben göremiyorum.
Stamina gözükmüyor.
Kanka gözükmüyor ama koşma. Bak o kim?
Neon oldum.
<laughs> Koyski. Arkamızdaki kim?
Diyorum artık böyle.
Zıplayan kim o?
Ben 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 Turan.
<laughs> Evet tamam tamam, isimler gözüküyor. <laughs>
İsim adama bak, bir isim yazıyor galiba.
Bir ses duydum, vallahi ses duydum.
Kanka duyman normal. Ee, ne diyecektim ben?
Hangi tuşla ıslaktı? Hangi ıslıktı?
Islak.
Islak.
<laughs>
<laughs> R, R, R. R. Oğlum canavarı kendinize çekeceksiniz.
Gel lan.
Bağlayacağız.
Harbi basmayın beyler, bak bağırmayın.
Dikkatli olun.
Ya kanka nerede ya? <laughs>
Ben, ben korku oyunu tamamen Turan'ın erkek çocuklarını duymak için.
Valla.
Evet.
Sana bir şey diyeyim mi?
Korktum.
Yok.
<laughs>
Duyacağım.
Çünkü öldüğümüzde ses gidiyor ya salak.
<laughs> Tamam sen ölene kadar bağırırsın. <laughs>
Kanka bu oyun öyle hemen jumpscare'ler atılan bir oyun değil.
Yok ben bağırmam.
Kovalamaca var.
Kanka alt komşu vurdu, ben vurdum.
<laughs> Alt komşu.
Ya koşmayın diyoruz, koşuyorsunuz hala ya.
<laughs> Gerizekalılar.
Turan'a inat koşun arkadaşlar.
<laughs> Zıpla,
Aa kaset.
Sonra niye?
zıpla, zıplamaya type. <laughs>
Canavar canavar kovalayınca bir anda enerjisi bitince ya benim enerjim niye bitiyor?
Ya kanka nerede bu? He.
İsterseniz dağılalım. Amacımız kaset bulmak şu an.
Tamam. Ben bu tarafa gidiyorum. Fener açma var mı?
Arkadaşlar neredesiniz? <laughs> Sen neredesin? Kanka, kanka aldı beni, kovaladı, beni kovalayacaktı, beni kovalayacaktı.
Kanka benim arkamda gülen yüz vardı.
Beni benim önümde vardı. <laughs>
Çok korkuyorum, biz ayrılmayalım.
Bu mallar gitsin yok olsun. <laughs>
Kanka ışıklar gidince korkudan şöyle yaptım bak sana. Durdum böyle, Allah dua ettim.
Kanka benim, benim, <laughs> benim yanımda şundan vardı. Kanka kaset bul, kaset kaset.
Kaset buldum ben.
Ben nereden?
Yerden buldum bak, V S kaseti.
Allah Allah.
Hatta depo var.
Turan bak şimdi beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Bak üç kere ard arda ıslık çalarsam sana sesleniyorumdur, tamam mı? Senin için de de böyle, tamam mı?
Tamam.
Bak bir, iki,
Tuna o zaman yardım çığlığı ne biliyor musun?
heh.
İki, iki ıslık.
Tamam, iki ıslık yardım çığlığı.
Tamam. Kanka ben senin yanında duracağım ya.
Gel kanka gel gel. Biz bir kaset bulalım.
Tuna geliyor. Tuna geliyor.
Oğlum yapma. <laughs> Gerizekalı.
Tuna.
<laughs>
Oğlum. Karşıda şey var. Oğlum Valorant sanıyorum, Z'ye basarak işaretlemeye çalışıyorum.
Salak bir de sana ne yapacağız diyor ya. Aa kaset.
Aa bunların sesi geliyor.
Sus bakayım. Dur, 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 dur.
Aha. The what? The wait. Aşkım sana yürüyorum. Tuna Tuna.
Ha, ha, Turan.
<gasps> On.
Hayır.
Ay. Orospu neredesin lan?
<laughs> Kanka o bakan kişi de Smile Dog değil. Git. Ya geldi.
Öyle taklidi yaptın, öyle taklidi yaptın.
Bağırıyor.
Bak var mı?
Hadi sikeyim seni.
Ananı sik.
Kanka kırmızı bir şey oluyor.
Ne oluyordu kanka şeyde, alarmda?
Önümden geçti, önümden geçti, önümden geçti.
Alarmda ne oluyordu?
Gel gel. Yardım edin bana. Turan bunlar nereden? Ha tamam. Tamam. Seslerini duyuyorum. Seslerini duyuyorum. Alo! Aaaa! Kanka. <laughs> Gelse. Aa gördüm onları.
Ben niye görmüyorum?
Kanka gördüğüm gibi ya. Aa! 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 Dede!
Tuti, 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 tuti.
Ağzımıza sıçtı bizim. Ağzımıza sıçtı.
Bizim de bizim de bizim de.
Bizim de ağzı.
<laughs>
Burak'ın hayatta mı?
Ayakta ayakta.
Evet.
<laughs> Zıplayarak girdi bir de.
Oo. Beyler o zaman ben buraya ne oluyor?
Tuna senin için kayıt alıyoruz. Ölüyorsun.
Tamam adamsın.
Biliyorum ki salaklar.
Tuna senin için kayıt aldık.
Adam adam. <laughs> Kim düştü? Anasını.
Değil mi ya? Ses, ses, ses olayı falan da çok iyi. Tuna yumruk attı mikrofona.
Siz buraya... <laughs> Ya yanlışlıkla oldu.
Tuna ne yiyor?
Tavuk. Ya hadi gel ya.
Siz sakin olun. Siz sakin olun, korkmayın.
Ay.
Fazla korku iyi değildir arkadaşlar.
Ne diyorsun ama?
Aa, Golenius.
<laughs> Gülen yes.
Golenius, Golenius.
Tuna'sında niye sıfır üç yazıyor? Tuna'da niye sıfır yazıyor?
Onlar bizim numaramız. Onlar bizim numaramız.
Benim numaram kaç? Benim numaram kaç?
sıfır sıfır.
Seninkine bak. Oğlum ben niye sıfır sıfırım?
Ben kaç?
Se bakayım seninki. Dur.
Turan bir, Selo iki.
Turan bir, Selo iki.
Ben üçüm. Ama Tuna sıfır. <laughs> Adam olmadığı için ona numara vermemişler.
Kankacım. on numara adam olanlara verildiyse sana da verilmemiş belli.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> La Brokin nerede?
Burak'ın nerede?
<laughs> Brokin!
Seluş?
Brokin!
Seluş?
Peluş oyuncak gibi o ne?
Seluş. Tatlım.
Kanka. <laughs>
Tatlım nerede?
Anayın. Cine var.
Ya burada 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 tatlım gel.
Neredesiniz?
Tatlım gel. Ah burada değilmiş.
<laughs> Şizofren ama şizofren.
Sizmişsiniz ya. Tatlım sandım. Tatlımlar. Oy onun. Ay.
Oha arkadaşlar.
Oğlum etrafım sarıldı.
Tezgah lan bu. Tezgah.
Bir şey olmaz.
Kanka koş koş.
Vazgeç.
Bir şey olmaz.
Staminam yok. Staminam yok.
Aslında beklememize gerek yok da hadi bekleyelim, sizi
Ben de daha.
<laughs> Aha.
alayım. Hı.
Kaç kaç kaç. Turan kaç, Turan kaç. Nasıl kaydedeceğiz?
C'ye bas kaydet, C'ye bas.
Kaydediyorum. Kaydediyorum, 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 kaydediyorum.
Karanlıkta yapmamız lazım ama onu ışıkta gidince. Dur bir dakika. Geliyor. Koş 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 koş.
Kaydediyorum.
Koş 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 koş.
O köpek var ya şu sakin sessiz. Yukarıya bak gülerek bakıyor.
<laughs> Kanka o onda hiçbir şey, <laughs> onda hiçbir şey yok, sen gir o.
Ona benziyorum şu anda.
<laughs>
Efe'yi biliyorum ben. Girdi deliğe girdi.
Kaç Turan, kaç Turan, kaç Turan.
Tamam çektim. Koş. Tuna şu bak. Tamam bitti.
Turan. Turan dur ben bir gireyim. <laughs> Turan gir, Turan. Ben bir kaydedeyim onu. Çıksana be kanka, diğer tarafa geç, kaydedeyim onu.
Ben kaydettim kanka. Brokin öldü mü lan acaba?
Kanka Brokin'i çok merak ettim ben şu anda harbiden. Gel Turan gel.
Oğlum Brokin olmak var ya şu an çok sıkıntı.
<laughs> Yalnız kurt oğlum tam. Onun için.
Orada sikeyim kaç. Tuna kaç.
Tanrı'nın yalnız adamı.
Tuna bu alarm yandığında ben çözdüm, alarm yaratık her türlü görüyor bizi.
Gel şuraya gel.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Şuradalar. Ay, korktum korktum çok korktum çok korktum.
Sen ölmemiş miydin?
Tırış tırış yatırıyor, tırış yatırıyor, tırış yatırıyor.
Ne? Anam.
O öldü öldü. <laughs>
Nasıl öldü mü o?
Unut artık, öyle biri yok. <laughs>
Bile bile yandı yüreğim.
Bir anda karşımıza çıksa.
Altıma sıçarım. <laughs> Oo. Ananız.
Ölünce gitmiyor ki zaten topladığı.
Ananı sikeyim.
Korkak var mı korkak? Yine yalnız kaldık. İyi mi? Umarım ölmemişlerdir ama. <laughs> Şu an öldülerse ben bu oyuna devam etmemin hiçbir anlamı yok çünkü öleceğim. Ee, belki de Brook'un şu anda ölmüştür ve beni izliyordur. Yani ya da arkadaşlarım ölmüştür, beni izliyorlardır. Yani bilemiyorum. Kötü günler geçirdim. Burası tuzak mı değil mi? Heh, orada kaset var.
<laughs>
Tuna, Tuna, Tuna. Kanka ama diyor ki ee, tuzağa yakalanmış bir simüler kaydet diyor.
Oo.
Burası tuzak olsa
Sende kaç tane var Tuna? Tuna sende kaç tane var?
Ben de bakayım iki tane var kasetten.
Tuna on bir olmuş. Az önce sekizdi. Selo yaşıyor.
Selo ölmemiş. Selo ölmemiş.
Tamam tamam bir tane kaldı o zaman.
Selo ölmemiş. Ebo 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 buradayım.
Efo gel gel.
Ebo
Ya Turan gel.
Buradayım buradayım.
Ebo Ebo. Gidin saklanın saklanın. Efo buradayım buradayım. Gelin gelin. Bu kim?
Geliyorum geliyorum, sakin ol.
<gasps> Tuna arkamda.
Ben buradayım, sakin.
Tuna arkamda.
<laughs> Yemin et. <laughs> Kanka Efe Efo. Git git.
Ha benim sayemde gitti zaten. Malım ben ya. Ben bitti.
Çok çığlık attım ya, anne, annemler geldi. Kanka burası tuzak değil.
Dur.
Bundan eminiz.
Kanka tuzak. Kanka o neydi ama? Kanka Selo yaşıyorsa bile şu sesi duyduktan sonra ölmüştür ama. Kanka burası ne tuzak ya. Aa! Aa! Efo! Şey bırakın! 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 Bırakın sesini duydum. Sesini duydum. Sesini duydum. Sesini duydum.
<laughs>
Merhabalar arkadaşlar dedi. Yemin ederim, yemin ederim.
Hayır ben dedim onu.
Ananı bela.
<laughs> Ben dedim onu.
Kanka çok benziyor sesi.
Merhabalar arkadaşlar.
O çok benziyor.
Lan! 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 Lan!
Evet kardeş olabilir mi?
Please.
Selo buraya işaret bırakmış.
<laughs>
Dur bekleyin, ben şey, ben mesajı dinliyorum. Gidin siz. Bunu duyuyorsanız. <laughs> Çok ayıp şeyler diyor ya.
Çok <laughs> çok anlamlı şeyler söylemiş reis ya.
Çok ayıp şeyler diyor ya.
Genel olarak Valorant'ta Turan böyle gözüküyor bu arada.
Yo.
<laughs>
Ananı.
Ha gelsin buraya, tamam gelsin gelsin.
Kanka düşemez ya. Ay.
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Aa! Turan gel. Turan gel. Koş koş.
Ya ben duvara değilsem? Alarm sırasında kayıt alımı da yapmışsınız. Işıklar kesildiğinde yaratığı kaydet, tuzağa yakalanmış bir smiler.
Tamam sağ. O Smile Dog var ya gülen.
Aynen buraya, ben buraya geçiyorum o zaman, ben onu kaydedeceğim.
Tamam sen orada mı duracaksın?
Aha. Karanlık değil değil. Onu buraya çekin yani.
Oğlum Selo nerede?
Selo yaşamıyor.
Nasıl ya?
Ha.
Kanka bunca ıslığı çığlığı duyardı ya. Tüm map'i dolaştık.
Belki de biz dolaşırken o bizim ters yönlerimize gidiyordu her zaman.
<gasps> Gel. Oraya gidelim. Oğlum niye ka- ışıklar kapandığında F P S'im iki yüze çıkıyor?
Yürü. Benim de öyle.
Çıkıyordu.
Gel! Burada, burada, burada.
Çekiyorum. Çektim.
Korktular ama.
Aha çektik çektik. Çektik onu.
E ben de çektim.
Işıkta yaratığı çekmedik mi?
Ben de çektim.
Yaratığı çekmedik.
Ha, yaratığı çekti. Tamam şimdi o zaman full dolaşıyoruz. Yaratık üstümüze geldiğinde çekersek kurtuluyoruz mu?
Hayır.
Nasıl hayır ama. <laughs>
Asansörü geri... Efo, beni duyuyorsan WhatsApp gücüyle bana yaz. Eğer yaratığı çektiğimizde asansöre döndüğümüzde oyun bitiyorsa bana yaz.
WhatsApp gücüyle WhatsApp. Turan kaç.
Şuraya kaç.
<laughs> Ana. <laughs> Kayıt aldım ben onu, kaç. Kaç amına.
Şuraya kanka. Şuraya gel. Şuraya. Efo, bu mesaj galaksiler arasında.
<laughs> Aa gelemiyor. Gelemiyor. Buraya gelemiyor. Buraya. Aa mal orada. Geri zekalı. Aptal. Telefon kaşarlı yapma. Aga bu ikisi iki, ikisi ölmemiş.
Sana va- Kimler?
Turan şey, Efo ile Brokin.
Oğlum biz mi öldük?
Evet.
Ananı s**. Nasıl ya?
Aha. Aha.
Geçtik büyük ihtimal.
Yes lan. Kapa kapa.
Atlayınca oldu. Ben bir yer buldum, muhtemelen oraya atlayınca oldu.
Bir şey diyeceğim, ben o biz düştük, siz nasıl hayattaydınız lan?
Oğlum ben sizi kaybettim.
Kanka
Ben geziyorum öyle.
<laughs> Oğlum sen ölmemiş miydin? E biz senin Turan?
Turan nerede? Turan nerede?
Tu, tu, Turan?
Turan.
Oğlum ben de düşüp öldüm de Turan.
Turan'ımızı aldık geldik.
Aşkım ya.
Işıklar kapanınca oda bulak oraya gidelim.
Oda bulmak için ışık kapı, ışıklar kapanınca direkt odaya
Tamam. E bu daha kolay o zaman. <laughs> Şizofren ya. Şizofreni salak.
Yardım edin! Yardım edin!
Var mı burada?
Yardım edin bana, yardım, öldüm la, öl, oğlum ne bakıyorsun? <laughs>
Bir çocuk.
Öldü. Öldü mü?
Öldü.
Ana.
Evet, e, selamünaleyküm.
Hiç bilmediğimiz bir yerdeyiz.
Aleykümselam.
Künye gereklidir diyor.
Ee,
Efe.
Arkadaşlar.
tatlımlar.
Künye.
Arkadaşlar, e,
Tatlımlar.
Oo, dört tane bandajım var.
kanka ben bana versene, ben ölüyorum onlara.
Herkes, herkese bir tane ver.
Hayır oğlum.
Ha.
Sen kendini kaldıramıyorsun.
Tamam.
Herkese bir tane ver.
Yo, vermeyecek.
Herkes bir tane alsın. Suna. Bu arada biz burayı
İki tane oldu
<laughs>
bilmiyoruz.
ya.
Al al.
<laughs> Birini bırak. Birini bırak oğlum çocuğu.
Nasıl bırakıyoruz? Nasıl bırakıyoruz?
Üstüne sağ tıkla, sağ tıkla drop de.
Yani
Aynen aynen.
<laughs> aynen aynen neler yap. Kanka altıma sıçtım. Kanka. Kanka altıma sıçtım.
Düştüm mapus damlarına.
Canım.
<laughs> Kaçan bunu.
Ya eleman, eleman ses algılıyorsa biz ne yapacağız ya? Biz burayı bilmiyoruz bu arada.
Yarraydık.
Bizde böyle bir yer yoktu.
Ulan lan
Ya geri zekalı Turan, Turan.
domuzsun tamam mı? Ha, seni kaldırıyorum, beni kaldır. Seni kaldırıyorum, beni kaldır.
Tamam. Kanka senin yüzünden öldük. Beni blokladın. Nasıl kaldıracağım seni? Adam öldü amına.
<laughs>
Kanka. <laughs>
Kanka gülmeyin. Oğlum bu domuz yüzünden geçemedim ki ben.
Geldi geldi. Ben de senin yüzünden geçemedim kanka.
Bak bak hala blokluyorum kanka ya.
Kanka hiçbir şey yapmadım. Lan sus.
Ya bak hala blokluyor ya. Hala. Oğlum döverim lan seni.
<laughs> Kanka hiçbir şey yapmadım. Kanka. <laughs> Kaç amına koyayım orada.
Aga künye mi niye diyor? Nereden bulacağız künyeyi?
Turan neredesin?
Yanımda bandaj var. Yanımda bandaj var. Yanımda bandaj var. Abini sikeyim ha. Yanımda bandaj var.
<laughs> Kanka adam var adam. Koşamıyorum.
<laughs> Aç kapıyı! Kapıyı aç! Kapıyı aç! Kapıyı açmadı. La oğlum öldüm öldüm, yardım edin la. La kardeş.
Bura çok zor beyler ya.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Kanka bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bizim bir şeyler bulmamız lazım en acilinden.
Künye künye künye.
Tüm fünye, tüm fünyeleri toplayıp her yeri açmamız lazım. Oradan bak şş, gelsene Efo. Efo nerede? Efo'yu anlatayım.
Buradayım.
Gelin bir konuşak oğlum ya.
Efo gel.
Şuraya bak, şuraya bak Efe, şuraya bak.
Efo. Efo gelsene.
Allah Allah, her yer bir yerim.
Kim bu? Bak Efo, buraya fünye taktığında hem ee, akıl sağlığını yenileyecek bir şey veriyor hem de malzeme veriyor, haberin olsun.
Aa, künye buldum.
Ya bir adam öldü ya.
Künye buldum.
Abi, abi neredesin abi? Geldim abi.
Ha buradayım abi.
Nasıl takacağım künyeyi buraya? Ha tamam. E vermedi.
Ne buldum?
Vermedi hiçbir şey. Oğlum vermedi hiçbir şey. La alo.
Nasıl vermedi?
Oğlum vermedi hiçbir şey lan. Lan. Oğlum vermedi lan hiçbir şey. Neden?
Var, üst kat var.
Kanka vermedi bana hiçbir şey. Ben açtım.
Bende künye var lan.
Nasıl vermedi ya?
Bir tane.
Bana bana vermedi.
Bize verdi oğlum.
Aa tamam gel gel. Şuraya koy, şuraya
Etrafınıza bakın ha.
Dolandırıldık.
koy.
Bir
Bant verdi.
bana vermedi kanka.
Tamam kanka, demek ki hepsinden çıkmıyor.
Al oğlum künyeyi.
Ben topluyorum kanka şimdi fünyeleri.
Bize de bırak la.
Bu arada yaratığın önüne ee, yaratık çıktığınızda karşına karşınıza şöyle yapın direkt, bak şuraya fünye tak.
Gördüğünü al oğlum.
Aynen ben öyle yaptım zaten.
Adam buradayken.
Adam açmadı kapıyı. Kapıyı açmadı. Ne kodumun çocuğu ya.
Takınca kapanıyor kanka.
Tamam işte açmadı kapıyı şerefsiz oyun. O yüzden öldüm.
Arkada biri kaldı, gel lan.
Beni arkada bırakmayın. Beni arkada bırakmayın.
Gel gel.
Ya beni bloklamasana. Üç numara. <laughs> Ya üç numara sen niye benim gittiğim yere doğru geliyorsun? Lan?
Şu an yanımdaki kim lan?
Kaç kaç kaç.
Çok güzel.
Kaç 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 kanka kaç geliyor.
Ee, bir paket elektrik kablosu. Elektrik kablosu. Elektrik kablosu.
Bilmiyorum bu kim?
Eko nerede?
Kanka Efe öldü çoktan. Şu an ölmüştür Efe. Adam karşımızdaydı.
Bu, benim çok fazla elektrik kablom var şu anda, ne yapacağız?
Ya kanka.
<laughs> Allah.
<laughs> Kanka korktum, salak mısın? Öyle üflenir mi mikrofona ya? Salak ha.
Üfledin mi?
<laughs> Yapıyorsun ya.
He.
Zıpla.
Abi beyler taktiğe bakın.
Bizim ne yaptın lan? Ana.
Taktik mi o? Geri zekalı.
Abi niye açıldı?
Evet ben bayağı fünye topladım ya.
Fün,
İyi güzel.
Şunları açıyorum ben.
fünye ne kanka?
Aç.
Oo bayağı gitti lan buraya.
Kanka demir kesici bul. Demir kesici bulacağız. Oğlum gelsenize. Allah Allah.
Arkada kaldı bu adam.
Ya sabır.
Geldim geldim, loot yapıyordum loot.
Ha.
Loot, aynen loot. Aha demir kesiciyi buldum.
Bu. Aa iyi güzel. Koş.
Gel gel ya Turan sus gel. Turan gel.
Gel gel.
Gel.
Buraya da veriyorum.
Buraya rapor veriyorum.
Buradan git buradan. Git git.
Buraya rapor veriyorum. Sesime doğru gelin. Rapor veriyorum, buraya delici kesici alet var.
Ben de açtım az önce, açtım az önce onu.
Tamam. Benim fünyelerim bitmiştir.
Kullandım mı gidiyor mu?
Bu arayı alsanıza biraz elektrik kablosu.
Ben de
Kanka kanka.
Sikeyim.
Ya bak işte orası.
Elektrik kablosu alın.
ben de bir tane de var.
Ben tüm zincir kapısı görürseniz söyleyin. Bende şey var. O aa, kesiciden.
Akıl sağlığım.
Anlatma be.
Ha, akıl sağlığım çok iyi benim. Ben de
Akıl sağlığı nerede yazıyor?
Taptan sonra akıl sağlığı diye.
Tebe bas. Titrek ya da e, normal cam.
Komu ben yaptım.
Kanka kaç, kanka kaç, kanka kaç, kanka kaç.
Ne oldu?
Turan kaç.
Şimdi döverim. <laughs>
Ay sikim.
Ananı Allah.
<laughs> Benimki titrek. Titrek iyi mi? Titrek iyi mi?
İyi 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 iyi.
Sen daha sağlıklısın ya.
Ay sikim. <laughs> Geldi geldi, gelmeyin gelmeyin, geldi.
Lavuk geldi.
Gitti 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 gitti. Gitti gitti gitti, beni kurtar beni. İzlediğiniz için teşekkürler. E, kayıt durmamış.